Evet arkadaşlar, villamızın önündeki plaj da bu. Söz konusu plajımız bu. Kumu gayet güzel ince kum. Efendime söyleyeyim, dalgalar böyle hafif hafif gel git yapıyor. Taşlı değil. Gerçekten güzel bir plaj. Yani evin önünde, hani Akbük'te, Ege kıyılarında, Kazıklı'da bir yer paylaşmıştım. Ha, bu tarz yerler kalmadı. Keşke gönül ister herkesin böyle yalısı malısı olsun, denize sıfır. O zaman sen ağa, ben ağa, ineği kimse ağa der. Dolayısıyla herkes de böyle denize sıfır evi olsa o da olmaz. Değerli arkadaşlar, böyle gidiyoruz. Şimdi adamın ineği var ya, adam ağa, yenge hanım ağa, ineği kimse ağa. Atalardan kalan bir şey. O yüzden sen ağa, ben ağa, ineği kimse ağa. Değerli arkadaşlar, böyle plajımız ta orada taş duvarın diğer tarafında bir daha var. Bakın belediyemiz bu e, iskele için onlar da getirmiş. Belediye miydi, şahıs mıydı? Onu tam kestiremedim. Onlar da sezonun başlamasıyla getirmişler. Onlar da yerlerini alacaklar. Evet, iskelemiz olacak. Böyle boğulma tehlikesi için orada ipler falan da yapılmış. Karşı saplığa da. Evet, gel Can, gel gel gel, diğer tarafı gösterelim. Evet Hüseyin amca, sana da selam, ellerinden öperim. Değerli arkadaşlar, işte plajımız bu. Diğer taraf var böyle. Hilal mı yarım ay mı diyorlar, ne diyorlar. Böyle dolanıyoruz. Arkada da yeşil alanlar var, yürüme yolları var. Gel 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 gel. Biraz seri gel. Biraz seri gel Can. Can gel, seri gel de videomuz uzamasın. Biraz spor yapmış oluruz. İş böyledir işte. Sevgili arkadaşlar, size söz konusu evimizin önündeki denizi göstermeye çalışıyoruz. Ve buradan mı gitsek? Gel şuradan çıkalım Can. Havada bugün biraz ısındı arkadaşlar. Evet bakın arkadaşlar, böyle gidiyor. Ta ileride bir daha kumlu alanlar var, yürüme yolları var. Burayı gösterdik. Değil mi Can? Şimdi plajı özetledik. İşte böyle bir yarım ay gibi dolanıyor. Ve şimdi evimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, beş milyon beş yüz bin T L'lik evimiz budur. Evin terasındayız. Terası gösterdikten sonra aşağı ineceğiz. Dolayısıyla herkesin böyle evi olsun ister gönül, ama bizimkiler bir şey diyordu. Sen ağa, ben ağa, ineği kimse ağa. Bütün herkesin de denize sıfır böyle evi olsa çok güzel olur ama tabiata mı aykırı olur onu da bilmem. Neyse, evin terasındayız arkadaşlar. Önünde böyle lebiderya bir deniz manzaramız var. Zaten karşıdaki plajı size sunmuştum. Bu evin arsası yedi yüz metrekare, tapuda beyan edilen dört yüz metrekare. Neden tapuda beyan edilen dört yüz metre de yedi yüz diyorsun? yedi yüz metre, evet.
dört yüzü tapuda beyan edilmiş. Diğer üç yüz metrede noter sözleşmesiyle bu eve artı üç yüz olarak dahil edilmiş. Biraz hani bilen bilir. Burada birkaç tane ev vardı. Dolayısıyla o evlerin ortak alanları vardı. İşte herkes üç yüz aldı bilmem ne. Buna da üç yüz düştü ama dört yüz tapuda. Durum bu. Bunu da özetledik. Bu ev dedik on yaşında arkadaşlar. Komple tadilat yapılmış. Kimi sıfırdan bir ev yapar. Kimi de beş on yaşındadır ama emin olun sıfır yapan adam kolonunu sulamaz. Biraz hassas davranmaz. Bir iki yerde hata, amatörlük olur. on yaşındaki ev ondan iyidir. Ben bazen diyorum ya, beş yaşında on yaşında bir tane Mercedes bilmem ne ile bir tane başka bir araç bir olmaz. Lafı dağıtmayayım, çok konuşuyorsun diyecekler. Ve geldik dediğim gibi bura teras, can terası böyle köşelerde möşelerden tut. En güzel yeri de aşağıda bir tandır var, tandır. Geç oraya, terası bir özetle. Tandır var, burada barbekü var. Bu mermerler yani kimse inşaatta kullanmıyor, ben size söyleyeyim. Yani on yaşında diyoruz ya, adam betonunu sulamaz, beton yanar. Ee, sıfır olsa ne olur? Anladınız mı? Yani ve bohçalamayı yapmaz veya bir yerde bir şey yapmaz. O yüzden on yaşındaki ev ondan daha iyi. Bu evin kimliği, biyografisi, iskanı, yapı denetimi, neyi, nesi, ne istiyorsanız size sunarız. Hepsi resmi. Burada barbekümüz, bakın mermerleri görüyorsunuz. Bu öyle hazır barbekü falan değil. Denize nazır. Buradan da günün birinde çatıda bir işiniz varsa böyle değirmen merdiveninden çıkarsınız. Burayı açıp çıkacağım şimdi. İş uzayacak. Ve buradan indik. Komple sürgülü bir camlı bir alan var. Ve arkadaşlar aşağıda zaten ayrı mutfağımız var mı? Var. Ayrı mutfağımız aşağıda var. Bura salon mu desek, salon açık mutfak mı desek, içinde bir de banyo var. Bakın dört odalı. Didim Efe'lerde, Kuşadası bilmem nerelerde. Yani bu göz, güzellikte, bu görselde, bu pozisyonda e vallahi yer yok yani, ben size söyleyeyim, beş milyon beş yüz. Evet. Burada bir mutfak var. Terasa hakim. Allah, buradan daha iyi gözüküyor. Can, Can gel buradan bak. Burada da bir banyo var Can. Can benim yerime geç Can. Evet. Bakın arkadaşlar işte Lebi Derya, Debi Derya. Bu İngilizlerin isimleri çok Debi oluyor ya. Ben o yüzden Lebi'yi bilmiyordum. Debi diyordum. Ve burası böyle. Sevgili arkadaşlar. Dün ben bir video paylaştım ve banyoyu göstereceğiz. Konuşuyorum. Gel sevgili Can. Biri demiş ki beş para etmez bu ev. Valla Türkiye'de, Amerika'da ne kadar yani genelde biyografisini okuduğum büyük iş adamları, topluma, millete nam salmış insanlar hep böyle <laughs> derme çatma evlerde e, büyümüşler. Yani öyle olmuş. Yani şunu demek istiyorum. Çok fazla lüks Bilmem neyle ilgili insan olunmaz. Çünkü ben bazen ofisim Altınkum'da ya, ben bakıyorum adam bürokrat. Kadri Bey seni sevdik diyor, çocuğumu seninle tanıştırayım diyor. Getiriyor çocuğu. Abi çocukta hiçbir şey yok. Yani çünkü kıymamışlar, el bebek gül bebek büyütmüşler. Allah'a yazık diyorsun, bu adamın böyle bir çocuğu nasıl oldu, ama hayat öyledir. O yüzden çalışmak gibisi yok. Derme çatma varoş evlerde kalan adamların daha çok çayı kahvesi içilir. Onu söyleyeyim. Bir abla yazmıştı. Neyse ben de böyle yorumluyorum kendimce. Ve geldik oda bir. Kalorifer e, nesi var, kazanı falan var. Petekler de takılı. Panjurlar da böyle daha klasik. E, ben hepsini açtım. Metaldir. Doğramalar gayet güzel. Sineklikleri hepsi takılı. Evet. Klimalar da takılı. Yerler parke. Ve burada çok güzel bir balkon daha var. Can, Can, Can babam gel. Gel, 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 gel. Bak burayı da göster. İşte böyle şiir yazarsınız. Şair olursunuz. Sen kağıt ol, ben kalem ol. Yaz beni yarayım, yarayım dersiniz. Ve geri git Can. Niye o kadar çıktın Can? Can babam. Heh. Burada mini bir balkonumuz var. Tek dertli arkadaşın yeri burası olacak. Bu demir oraya sürüyor. Ve buradan da sineklik var. Biz böyle heh, Can öp denizi. Evet. Su medeniyettir. Denizimiz karşıda plajı göstermiştik. Can, her odada televizyon altyapısı var. Hüseyin amca sana da selam. Ve bu ebeveyn banyolu oda. Bakın arkadaşlar, yerler granit, duvarlar granit. Duşakabine saydam bir camla yapılmış. İşte burada da duş takımı falan. Bu da birinci odamız. Yukarıdaki salon mu saysak ya? Bu o zaman ne oluyor? Bu yukarıdaki salon mutfak mı desek yani ona ne desek? Hele dur bakalım bir şey deriz. Bu da ikinci oda. üç artı iki mi diyeceğiz o zaman yani? Burada ikinci oda arkadaşlar. Yine denize nazır. Denize nazırlığını göster. Denize nazırlığını göster. Bu da denize nazır. Evet gösterdin. Hadi onunla denize nazırlığını gösterdin ve gel üçüncü odaya. Üçüncü odaya gel. Bu da üçüncü odamız. Üçüncü odamız da bu değerli arkadaşlar. Ve üçüncü odanın her taraf nasıl oluyorsa bu tarafta bahçeye bakıyor. Bahçe gula ve gel babam gel. Ya Allah. Heh. Barış Bey de bekliyor. Burada da bir balkonumuz var. Evin tarlası da burada sevgili arkadaşlar, gördünüz. Varendayı birazdan göstereceğiz değil mi? Şimdi yukarıda size salon açık mutfak deriz. Burada da üç oda. Aşağıda salon ayrı mutfak var. O zaman üç artı iki ya da dört artı bir diyebiliriz.
Bu evin üçüncü banyosu. Altta bir de bodrum var. Onu da söyleyeyim ben size. Evet arkadaşlar, bu da banyosu. Gel Can, gel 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 gel. Banyo da geniş. Büyük, yüksekliği de gayet güzel. Yani mimar mühendisler varsa ailenizde on yaşında bir evin bu şekilde yapıldığını, statiği biraz hani o teknik anlamda biz mimar mühendis değiliz, onlar biliyor. O kardeşlerimiz, bizden büyük abilerimiz. Onlara danışıp evin kimliğine bakın, öyle yol alın derim. Ve geldik geldik geldik. Değerli arkadaşlar, şimdi en alt kata indik. Şimdi yukarıda salon, açık mutfak gösterdik, teras gösterdik. Üstte de üç oda iki banyo gösterdik. Bir de yukarıda banyo vardı terasta. Burası da salon. Salonumuz bu. Önünde de büyük bir varanda alanı var. Onu da özetleyeceğiz. Değerli arkadaşlar bakın. Burası da böyle. Hı hı, yallah. Can, burayı özetledin değil mi? Ama bu evin varandası çok güzel ya. Hı. Geç böyle varandadan çık, yüzünü böyle denizi tut. Sonra buraya çevir. Burası evin salonu. Yerler parke. Yerler parke. Asansörlü bina tanıtmıştım. O da ileride. O da beş milyon beş yüz oldu. Bilginiz olsun. Salonumuz bu. Buradan çıkınca varandayı, bahçeyi göstereceğiz. Anladın mı Can? Evet arkadaşlar, salonumuz bu. Gel şimdi mutfağı gösterelim. Tersten geldik. Bence bu daha iyi. Çünkü daha yukarıdan aşağıya, yani ortada başlamadıysak ya yukarıdan aşağıya ya aşağıdan yukarı. Evet, bu Çimson mutfak tezgahı. Mutfağımız çok kaliteli bakın. Amasörleri falan gayet iyi. Mutfak çekmecelerinin. Evet, kulpsuz, yeni nesil. Bakın arkadaşlar gayet de güzel. Evet, burayı da özetledik değil mi Can? Burayı da özetledik. Şimdi böyle varanda her tarafında dolaşıyor. Yukarıda bir salon, açık mutfak gösterdik. Evin koridoru burada. Bir de burada da bir ayak yolu var. Ayak yolu düz gider, açmaya kan gider. Burası da ayak yolu. Şimdi sevgili Can, böyle evin kapısından içeri gelmiş gibi yap. Sonra varandayı alıp bahçeyi özetleyeceğiz. Sonra da elveda takipçiler diyeceğiz. Bakın eve merhaba dedik. Burada mutfak, orada salon, yukarıda üç oda iki banyo. En yukarıda da salon, açık mutfak. Burayı özetlemeye çalıştık. Ve şimdi geç ta en dışarıya, köşeye. Köşeye geç, köşeye, köşeye, köşeye. Ta düşme, düşme babacığım. Şimdi arkadaşlar biz size tanıtınca nereyi tanıttık? Yolu göster. Bakın biz o palmiye ağaçlarını orada size plajı tanıttık. Gel.
Hüseyin amca işte oradan geldik. Evet gel babam gel gel gel. Yolu göster. Böyle git şimdi beni geç. O kolun orada yüzünü duvardan böyle çevir. Duvarı kaldırımı tara. Kaldırımı tara Can. Evet. Duvarlar doğal taşlarla yapılmış. Üstüne ateş tuğlaları perfojelerde gayet sağlam yapılmış. Ve kaldırımlarda görüyorsunuz altyapı sorun yok. Burada da bir tandır yapmışlar. Evet. Gel şimdi Can. Merhaba doktorum. Doktorum merhaba. Ana saygılar hürmetler. Çekim yapıyoruz biz, televizyoncuyuz. Paparazilere yakalatmışsınız. Saygılar hürmetler. Safari'ye çıkın doktor beyciğim. Evet. Doktor bey geçiyor da bizim arkadaş candır. Vallahi herkese yani iyi bakan bir doktor. Öyle doktorlar var olsun. Değerli arkadaşım. Değerli arkadaşlar işte evin böyle kaldırımı var. Burada denize gidiliyor. Buradan da eve giriyoruz. Evet. Doktorcuk bizi konuşturdu. Bir şey olmaz herhalde. Ve evin tarlası burada arkadaşlar. Tarlası da burada. Tarlayı da gördüğünüz evin tarlası diyorum. Dediğim gibi yedi yüz metre kullanılır arsası var. Ancak tapuda beyan edilen resmi tapu senedinde dört yüz metre. Gel burayı da bir göster. Bizde bir Ozan Cigerhun var diyor. Ne diyor? Uyandım bir çiçek satıcısı gördüm. Gülü verip kalbi alıyordu. Çok güzel. Burası da evin tarlası, zeytinlerimiz büyümüş. Hüseyin amca ev güzel. Bu evi işte o senin mimar yeğenin, bizim gelin gelsin baksın bence. Durum bu. Bahçe de gayet geniş. Bahçe bura özetlendi değil mi Can? Ve şimdi gel buradan dolanalım. Abi bu, bura tandır değil mi abi? Orası tandırdı. Taş fırın, taş fırın. Ben tandır diyorum. Denize yakın. Burada bir düş yeri yaratmış bizimkiler arkadaşlar. Düş yeri. Yani benim dediğim gibi yani biri sıfır inşaat yapar, kolonunu sulamaz, bohçalamayı yapmaz. Bir de altı yedi yaşında olur, o ev daha sağlam olur. Onu söyleyeyim. Burada da bir depo var. Bayağı da geniş. Bu taşları görüyorsunuz bakın. Bu taşlar sıfır evdekiler yapmaz yani. Bu da bana göre sıfır sayılır. Birçok sıfır evden iyidir. Burada taş fırın. Taş fırın erkeği. Evet, taş fırın erkeği. Değerli arkadaşlar bu da taş fırınımız. Taş fırın. Bizde tandır vardı. Valla taş maş fırın yok. Ben taş fırın diyorlar. Ben de işte görüyorum yavaş yavaş. Bu da evin ön tarafı. Gel sevgili Can. Ben seni hızlandırıyor muyum? Ne yapıyorum? Bu da evin ön tarafı arkadaşlar. Şimdi varandayı göstereceğiz. Çok keyif alacaksınız varandada. Bu da evin ön taraftaki bahçe. Ve gel, ağaçlar gayet güzel, keyif veriyor ağaçlar. Bugün varız yarın yokuz. Ne saraylar ne sultanlar gördük. Hepsi gitti göçtü. Bunlar hepsi kapalı keşke. Taşlar yine görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ön tarafta zaten pergülemiz var. Varanda alanı. Ve gel sevgili Can, bu taraf nedir? Bu bitkiler bizim ile komşu arasında bir sinor, bir sınır görevi var.
Evet ve bu tarafta geçiyoruz. Evin en dar bahçeli tarafı budur. Bu da altta bodrum var ya, büyük bir bodrum var, orayı açmadık. Gerek de yok. Yani bodrum işte öteberi koyarsın ama geniş bir bodrumdur. Bu taşları bir daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Evin dört tarafında bu taşlar, bu korkuluklar, perfojeler gayet iyi. beş milyon beş yüz bin T L. Ve döndük, geldik, geldik, geldik. Evet. Bakın evin her tarafında bu su olukları var ya, kimse yapmıyor bunları. Bu oluklar moluklar. Özellikle dikkatinizi çekin. Bu olukları da gayet güzel yapmışlar. Bu çiçeklikler için hepsi mermer. Buralar tekrar keza öyle. Bu kıyıdan köşeden gördüğünüz sonradan böyle Çin malı gibi korkuluklardan değil. Kaliteli ömürlük yani. Ömürlük demek belki biraz mübalağalı olur da ama onlara göre uzun ömürlü. Ve geldik, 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 geldik. Duş yeri göstermiştik. Şimdi varandamızı gösteriyoruz. bir, iki, üç basamakla korkuluklarda yapılmış evimize çıkıyoruz. Ve geldik. Burayı biraz ağır göster. Arkadaşlar yani güneşten kaçmak istiyorsanız veya güneşi görmek istiyorsanız bu varandalarda seçenek var. Sabah güneşi buraya vuruyor. Akşam güneşi oraya vuruyor. Yazın serinlemek isterseniz burası. Yani sabah güneş görmek için doktorun girdi, güneşin girdiği eve doktor girmez hesabı. Burası da böyle. O yüzden sabah güneşi burası görüyor. Varanda gayet geniş. Bunlar demir, ahşap rengiyle boyamış. Üsttekiler lambirler. Ve dönüyoruz. Terasta bir tane barbekü vardı. Taş fırın gösterdik size. Burada da bir barbekümüz daha var. Evet. Siirt biryani. Biryan böyle et yapıyorlar ya fırında falan. O da gayet güzel. Afyon'da da yapıyordular bir ara. Tandır falan. Böyle ben Ankara'ya gidince orada görüyorum. Bir daha ileri git Can. İşte böyle geniş büyük varandalarımız var. Panjurlarda gördünüz. Yani ısıtması nasıl yapılır buranın? Ya burası sıcak zaten, güney görüyor ama Didim'de doğal gaz yok. Eğer isterseniz zaten şu anda bir kombi var ama ısı pompası takarsanız daha yerinde olur diye düşünüyorum. Ve varanda alanda böyle gösteriyoruz. Biz şimdi kapıları da kapatacağız. Sonra size sunmuş olduğumuz evi böyle ne, ne yapacağız? En iyi temennilerle iyi bir aileye gitmesi dileği ile öyle bir arzular içinde şıngır mıngır gideceğiz. Değerli arkadaşlar işte bu taraf teras. Arka tarlayı gösterdik. Buradaki tarlayı bir daha göstereceğim. Bak alın deniz orada. Yani bazısı da çok denizle iç içe istemiyor. Bazısı böyle istiyor. Bazısı böyle kuş bakışı yer istiyor. Bu da seçenekler arasında ama şunu söyleyeyim. Bu pozisyonda böyle seçenekler yok. Yani şu anda bu seçenek yok. Didim'de yok yani. Ben onu söyleyeyim. Bir daha özetleyelim. Bir daha gel. Gel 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 gel. Varandadan böyle dolaşalım. Heh.
Dolaştın. Gel bir daha. Evin arka tarafındaki tarlayı bir daha gösteriyoruz. Değerli arkadaşlar. Orayı da gördünüz değil mi? Sevgili arkadaşlar, bu ev beş milyon beş yüz. Gelin görün edin. Saygılarımla iyi günler diliyorum.